Herkese selamlar. Yeni seramızda fide dikimlerini bitirdik. Sosyal medya hesaplarımızda Gelecek Tarımda olarak kısa kısa fotoğraf ve videolar paylaşmıştık. Bugünkü videomuzda da dikimini yaptığımız ürünler hakkında kısa kısa bilgiler vermeye çalışayım. İlk olarak hıyar dikim alanındayız. Hıyarların üstlerini soğuktan korumak için örttük. İki tip örtümüz var. Şu beyaz olan don örtüsü, elyaf ve U V katkılı. Şurada da bizim kullandığımız ısı perdesi var. Bu havayı geçiriyor, bu havayı geçirmiyor. Bu yüzden bunu şöyle açmak zorunda kaldık. Çünkü bayağı bir nem yapıyor. Hıyar fidelerimiz şu şekilde tamamen koyu yeşil. İlk olarak hıyar fidelerini dikim yapmıştık. Yaklaşık olarak iki gün geride kaldı. Şöyle kök kısımlarını görüyorsunuz. Gayet sağlıklı. Hemen şu parmağımın ucundaki de hıyar meyvesi. Kısmet olursa otuz ila kırk beş gün arasında hasat yapmayı düşünüyoruz. Şu yürüdüğümüz yol yüz yirmi santimetre. Şu çiftli sıramız seksen santimetre, sıra üzeri de elli santimetre. Yani bir hıyarla bir hıyarın arası elli santimetre. Şunla şunun arası. Normalde kırk santimetre kullanıyorduk. yirmi santimetrelik damlamalarda. Bunlar yirmi beş santimetre damlama. Bir atlayıp bir dikim yapıyoruz. Bunun nedeni ise seramızın yönü önceden şöyleydi. Şu an tam tersi istikamette. Bu yüzden güneş görmesi için bu şekilde bir değişim yaptık. Çift sıra dikim yapıyoruz. Şurada tek direkler olduğu için çift sıra yürüme yolu, çift sıra yürüme yolu. Duvarın dibinde de yine tek sıra mevcut. Hıyarlarımız bu şekilde. Dikim öncesi yaptığımız uygulamadan da bahsedeyim. Hıyarları ve domatesleri, kabakları mikorizaya bandırdık. Normalde mikrobiyal gübre kullanıyorduk. Büyük ihtimalle bana kalırsa mikrobiyal gübre artık yeterli. Onun için mikoriza kullanmaya başladık. Hatta onu da gösterebilirim. Şöyle hıyar fidelerini alıp biyol ile birlikte suyun içerisine bandırıyoruz. Bu suyun içerisinde mikoriz-, mikoriza var. Bu sayede buradaki suyu buradaki fidelerimiz emmiş oluyor. Yaklaşık olarak iki üç dakika bu suyun içerisinde bekletmek yeterli oluyor. Mikoriza harici hümik asit kullanabilirsiniz, fulvik asit kullanabilirsiniz, deniz yosunu kullanabilirsiniz veya mikrobiyal gübre kullanabilirsiniz. Hepsi imkan dahilinde yapılabilen uygulamalardır. Hemen videoyu durdurmadan hıyarlara geçelim. Şöyle şuradası da hıyarlarımız. Yaklaşık olarak her bölme üç yüz yirmi metrekare. Yine aynı örtüler burada mevcut. Şunlar kabaklarımız. Bunları tohumdan fideye kendimiz yetiştirmiştik.
Hemen zaten görüyorsunuz damlamalar başladı. Normalde bunun olmaması gerekiyor. Daha doğrusu sera içerisinde sera olduğu için bu şekilde fazla nem yapıyor. Bunda ise şöyle göstereyim. O nemi bulamazsınız çünkü hava alıyor. Geçirgenliği iyi. Kabakta sıra arası ve sıra üzeri şöyle. İki sıranın arası yürüme yolu yüz yirmi santimetre. Hiç bunda öyle çift sıra yapmadık. Tek sıra, her bir bölmenin arası yüz yirmi santimetre. Şöyle göstereyim. Şu arada yüz yirmi santimetre. Şu arada yüz yirmi santimetre. Sıra üzeri ise seksen santimetre. Yani şu bitki ile şu bitki seksen santimetre ikisinin arası. Durum böyle olunca yanılmıyorsam şu bulunduğumuz alanda üç yüz yirmiye yakın fide mevcut. Her bir fide, fideden de yaklaşık olarak dört beş kilo ürün bekliyoruz. Yani burada rahat rahat bir ila bir buçuk ton ürün almayı hedefliyoruz. Normalde şu an pazar fiyatı otuz ile otuz beş lira, biz yirmi liradan verdik mi bereket versin, bizim için çok çekiyor olacaktır. Bu sezon domates fidelerini oldukça fazla ektik. Normalde iki yüz iki yüz elli metrekare üretim yapıyorduk. Şu an bir altı yüz metrekare domates dikimi yaptık. üç çeşit. Bunun haricinde şuradaki alanda da yaklaşık olarak bir buçuk iki ay sonra domates gelecek. Hemen videoyu durdurmadan devam ediyoruz. Sıra geldi domateslerimize. Domateste üç çeşidi kullandık. Biri pembe, biri iri kırmızı, biri de normal. Bizim tane domates dediğimiz domates çeşidi. Yine hıyarlarda dikim yaptığımız gibi domateslerde de dikim aralığımız aynı. Yürüme yolumuz yüz yirmi santimetre, çift sıra arası, yani şu iki sıra arası seksen santimetre, sıra üzeri de elli santimetre. Dikim yaptıktan sonra bol bol can suyu veriyoruz ve can suyuyla birlikte hümik asit uygulaması yapıyoruz. Şöyle tomurcukları da görebilirsiniz. Tam ekranın ortasında tomurcuklar gözükmeye başlamış. Fideler çok iyi geldi. Kısmet olursa bunlardan da yetmiş beş ila seksen gün sonra ilk hasadı yapmayı düşünüyoruz. Aklınıza takılan soruları yorum olarak yazabilirsiniz. Gördüğüm bütün yorumlara tek tek cevap yazmaya çalışıyorum. Bugünlük bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.